Merhaba arkadaşlar. AYT Fizik Deneme Sınavının çözümlerine devam ediyoruz. Testimiz 34. Konu başlığımız Bohr atom modeli. Birinci soruyla başlıyorum sevgili arkadaşlar. Soru 1. Bohr atom modeline göre elektronun dolandığı birinci yörüngenin yarıçapı R ise ikinci yörüngenin yarıçapı nedir? Bohr arkadaşlar çekirdeğin etrafında elektron dönerken çembersel hareket yaptığından dolayı merkezcil kuvveti elektriksel kuvvete eşitliyor ve klasik fizikteki açısal momentum kavramı olan M ve R denklemi ile kendisinin önerdiği atomlardaki elektronlar çekirdeğin etrafında dönerken belli bir açısal momentuma sahip olarak dönerler. Bu denklemle şu denklemin birleşmesi sonucu şöyle bir şey tanımlıyor arkadaşlar. Diyor ki, şurayı sileyim arkadaşlar. Yarıçap R eşittir A0 çarpı N kare bölü Z'dir diyor. Burada A Bohr yarıçapı yani 0,53 angströmü ifade eder. Şurada Z atom numarasını gösteriyor. Dolayısıyla yarıçap yörüngenin karesiyle doğru orantılıdır. Bu durumda R eşittir N eşittir 1 için R1, R ise N eşittir 2 için R2 yani N'in karesi 2'nin karesi 4R'dir. Dolayısıyla dolanma yarıçapı yörüngenin karesiyle doğru orantılı diyeceğiz. Soru 2. Bohr atom modeline göre elektron dolandığı birinci yörüngedeki hız V ise ikinci yörüngedeki hız nedir? Burada arkadaşlar hız şöyle ifade ediliyor. Z bölü N oranıyla doğru orantılı. Yani kütle numarasının yörünge numarasına oranı. Şimdi birinci yörüngede ise o zaman V1 dediğimiz şey Z bölü 1 ise ikinci yörüngedeki hızı Z bölü 2 ile doğru orantılıdır. Dolayısıyla biz buna V dersek şuraya ne demiş oluruz? V bölü 2 deriz. Cevabımız D seçeneği olur. Bohr atom modeline göre elektron birinci yörüngede dolanırken toplam enerjisi eksi E'dir. Buna göre ikinci yörüngeye çıktığında toplam enerji ne olur? Toplam enerjiyi Bohr arkadaşlar eksi R çarpı Z kare bölü N kare ile ifade etmiş. Bunu yarıçapla karıştırmayın arkadaşlar. Yarıçap eşittir A0 çarpı N kare bölü Z'dir. Yani yörüngenin karesiyle bu ise Z kare bölü N kare. Şimdi buradaki ifadeye baktığınız zaman R sabit bir sayı. Aynı atom için atom numarası sabit. Dolayısıyla enerji arkadaşlar yörünge numarasının karesiyle ters orantılı. Birinci durumda biz N'e 1 dediğimizde eğer enerjiye eksi E1 için eksi E demişsek o zaman N2 dediğimizde Karesiyle ters orantılı olduğu için eksi E bölü 4 cevabımız E olur. Eğer üçüncü yörüngeyi sormuş olsaydı eksi E bölü 9, E bölü 16, E bölü 25 şeklinde giderdi arkadaşlar. Soru 4. Bohr atom modeline göre elektronun bulunduğu yörünge yarıçapı nedir diyor. Yörünge yarıçapı neydi? Bohr çapı, Bohr yarıçapı çarpı n kare bölü z idi. Bu değişkenlere bağlı. Bohr yarıçapına bağlı. R0 yani A0 fark etmiyor. Atom numarasına bağlı, yörünge numarasına bağlı. Dolayısıyla üçüne de bağlıdır deriz. Bohr atom modeline göre elektron çekirdekten uzaklaşırken şimdi yörünge yarıçapı artar. Evet, R neydi? R0 çarpı n kare bölü z dersek n arttığı için arkadaşlar burada n arttığı için yarıçap artacaktır. Bu doğru. Hatta R 4R 9D şeklinde. Hızının büyüklüğü artar demiş. Hayır. Birinci durumda mesela birinci yörüngede hızı V iken ikinci yörüngede V bölü 2, üçüncü yörüngede V bölü 3 ters orantılı. Toplam enerji artar. Evet, dışarıdan enerji alırsa bir üst yörüngeye çıkar. Bu şekilde toplam enerjisi artmış olur. Şöyle de diyebiliriz aslında, denklemi de yazayım isterseniz. Eksi R çarpı Z kare bölü N kare diyorduk değil mi? Şimdi eğer böyle diyorsak yörünge numarası artarsa, yani bir üst yörüngeye çıkarsa, elektrondan uzaklaşırsa. Şimdi eğer bu eksi ifadesi olmasaydı E azalır derdik. Fakat o eksilik durumu tam tersine çevirir. Enerji artar deriz. Bu durumda cevabımız 1 ve 3 B seçeneği olur. Soru 6. Bohr atom modeline göre elektronun açısal momentumu hangilerine bağlı olarak değişir? Arkadaşlar Bohr yeni bir bakış açısı getirmiş. Yani klasik fizik ile modern fiziği birleştirme noktasında demiş ki elektronlar atomun çevresinde H bölü 2 pi'nin katları şeklinde dolanırlar. Tabi bu yörünge numarasına bağlı açısal momentum. Yani L direkt doğru orantılı N deriz. Bu farklı atomlar için değişmiyor. Yani hidrojen için böyleyken helyum için de aynı şekilde sadece yörünge numarasına bağlı. Dolayısıyla yörünge numarasına bağlı, atom numarasına ve kütlesine bağlı değil. Cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Soru 7. Bohr atom modeline göre elektron birinci yörüngeden ikinci yörüngeye çıkarsa açısal momentumu ne kadar değişir? Şimdi açısal momentumdaki değişim L son eksi L ilk dersek sonuçta bu nedir? N son H bölü 2 pi'dir. İlk durumdaki de N ilk çarpı H bölü 2 pi olur. Bunu H bölü 2 pi parantezine alırsak son eksi ilk. Şimdi ne olmuş? 1'den 2'ye çıkmış. O zaman buraya ne yazarız? 2 eksi 1 yazarız. O zaman 1 olur. H bölü 2 pi kadar değişim olmuştur. H bölü 2 pi kadar. 1'den 2'ye çıktığına göre de artmıştır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur.
Soru 8. Bohr atom modeline göre elektron birinci yörüngede dolanırken açısal momentumu L olduğuna göre elektron üçüncü yörüngeye çıktığında açısal momentumu ne olur? Açısal momentum neydi? N çarpı H bölü 2pi idi. Burada açısal momentum sadece yörünge numarasıyla doğru orantılı. Dolayısıyla birinci yörüngedeyken burası 1 olduğu için L ise 3. Üçüncü yörüngeye çıktığında burası 3 olur. Dolayısıyla ne olur? 3L olur. Cevabımız A seçeneği. Soru 9. Bohr atom modeline göre elektron N1 numaralı yörüngeden N2 numaralı yörüngeye geçtiğinde açısal momentum 2H bölü pi kadar azalıyor. Buna göre M1 ve M2 aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi açısal momentumdaki değişim neydi? H bölü 2 pi parantezinde sondan ilki çıkarıyorduk. Sondan ilki. Burada şöyle söyleyebiliriz aslında. Sondan ilki dediği için şöyle yapayım. N2 eksi N1 kullanayım burada. N2 eksi N1. Şimdi bu değişim ne kadar olmuş? 2H bölü pi kadar olmuş. Peki burayı yazalım. H bölü 2 pi N2 eksi N1. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak pi'ler giderse bu durumda N2 eksi N1 ikiler çarpıldığı zaman 2 kere 2 4. Dolayısıyla son yörünge ile ilk yörünge arasındaki fark 4 olacak. Bu da D seçeneğinde var arkadaşlar. Peki soru 10. Bohr atom modeline göre elektron n'inci yörüngeden n-1. Yörüngeye indiğinde hangileri artar? İşte mesela diyelim ki n ikinci yörünge olsun. N-1. Yörüngede 1 olsun. Şimdi açısal momentumu L neydi? N çarpı H bölü 2 pi. N azaldığı için açısal momentumu ne olmuştur? Azalmıştır. Çizgisel momentum arkadaşlar. Bakınız çizgisel momentum nedir? P eşittir M çarpı V'dir. Şimdi birinci yörüngedeki hızına, şuradaki hızına V bölü 2 dersek şuradaki hızına ne deriz? V deriz. Çünkü neydi? Hız Z bölü N ile doğru orantılıydı. Aynı atom için şu atom numarası aynı. Yörünge numarasıyla ters orantılı. Dolayısıyla ikinci yörüngeden 1'e iniyor. İkinci yörüngedeyken hızı şöyle dersek P2 olsun. Bu durumda da M V olur. Dolayısıyla çizgisel momentumu ne olmuştur? Artmıştır. Toplam enerji alt yörüngeye geldiğinde E eşittir eksi R çarpı Z kare bölü N kare. Burası azalmış. Eğer bu eksilik olmasaydı E artardı ama eksiden dolayı bu da azalır. Bizden artanı istemiş. Tek artan 2 oluyor. Cevabımız B seçeneği. Bohr atom modeline göre niceliklerden hangileri kesikli değerdedir diyor. Şimdi arkadaşlar Bohr atom modeli ne diyordu? Şurada ortada bir çekirdek olacak ve çekirdeğin etrafında elektronlar belli yörüngelerde dolanacaklar. Tabi bu yörüngeler izin verilmiş yörüngeler. Yani daha önceden belirlenmiş. Yani şuradaki yarıçap, buradaki yarıçap ve daha da artırabiliriz bunu. Buradaki yarıçapa R diyorsak buradakine 4R diyeceğiz. Bir sonrakine 9, bir sonrakine 16. Dolayısıyla burada bulunacakları açısal momentumlarda L eşittir N H bölü 2 pi ile doğru orantılıdır. Yani buradaki açısal momentumu L ise buradaki açısal momentumu nedir? L, 2L'dir. Ama şuradaki sabitin katsayıları değerlerini alır. İşte H bölü 2 pi, H da 2 pi de sabittir. Dolayısıyla açısal momentum sadece bu sabitin katları değerlerini alabilir. Dolayısıyla bu kesiklidir. Çizgisel momentumla ilgili bir ifadede bulunmamış Bohr. Toplam enerji kesiklidir. Neden? Enerji eşittir eksi R çarpı Z kare bölü nedir arkadaşlar? Toplam enerji N karedir ve belli değerlerdeki enerjileri alıyor. Yani mesela birinci yörüngedeki enerjiye eksi E dersek ikinci yörüngedekine eksi E bölü 4, üçüncü eksi E bölü 9. Dolayısıyla sadece belli enerji değerlerini aldığı için bu da kesiklidir. Cevabımız C. Yani aslında Bohr 3 tane şeyin kesikli olduğunu söylüyor. Bir açısal momentum, iki yarıçap, bir de enerjinin arkadaşlar. Soru 12. Bohr atom modeline göre elektron bir üst yörüngeye çıktığında elektron hızı, toplam enerjisi ve açısal momentumu nasıl değişir? Şimdi birinci yörüngedeyken hızı V ise ikinci yörüngede V bölü 2, üçüncü yörüngede V bölü 3. Gördüğünüz üzere hızı ne oluyor? Azalıyor. Enerji arkadaşlar birinci yörüngede eksi E ise ikinci yörüngede eksi E bölü 4, üçüncü yörüngede eksi E bölü 9'dur. Şimdi tabi bu yarıçapla alakalı. Yarıçapı R, ikinci yörüngenin yarıçapı 4R, üçüncü yörüngenin 9R. Şimdi bu duruma göre hız azalıyor. Toplam enerji hız azalır dedik. Evet, toplam enerji elektron bir üst yörüngeye çıktığında toplam enerjisi artıyor arkadaşlar. Değil mi? Eksi E bölü 4 bundan daha büyük. Eksi E bölü 9 da ondan daha büyük. Peki açısal momentum? Açısal momentum L 2L. Çünkü NH bölü 2 pi 3L. Dolayısıyla açısal momentum da artıyor. Dolayısıyla azalır, artar, artar. Cevabımız A seçeneği. Soru 13. Bohr atom modeline göre elektron çekirdekten uzaklaşınca hızı ne oluyordu? Azalıyordu. V bölü 2, V bölü 3. Kinetik enerji nedir? 1 bölü 2 mv kareden. Dolayısıyla hız azaldığı için kinetik enerji de karesi oranında azalacak. Dolanım frekansı bir de yörünge enerjisi demiş. Şimdi önce dolanım frekansına bakalım. V nedir arkadaşlar? 2 pi r bölü t'dir. Çizgisel hız. Bunu frekanslı ifade olarak yazarsak 2 pi r f olur. Çünkü periyotla frekans ters orantılıdır. T çarpı 1, T çarpı F 1'di. Burada T'nin yerine 1 bölü F yazınca yukarı çıktı. Bu durumda şöyle olur. Frekans eşittir V bölü 2 pi R olur. Şimdi elektron çekirdekten uzaklaşırsa Ne olacak? R artacak. Bu arada hız azalacak. Çünkü V bölü 2 gibi düşünürsek hız azalacak. Pay azalıyor. Payda da artıyor. Frekans ne olacak? Her halükarda azalacak. Peki yörünge enerjisi artar diyor. Bakalım arkadaşlar. Yörünge enerjisi E eşittir eksi R çarpı Z kare bölü N kare. N arttığı için burası artacak. Bu eksi olmasaydı azalırdı ama eksi olduğu için artacak. Bu da doğru. Cevabımız A seçeneği. Üçü de doğru olur. Şimdi Bohr atom modeline göre 2 elektron kaybetmiş lityumun birinci yörüngesinin yarıçapı R1, hidrojen atomunun üçüncü yörüngesinin yarıçapı R2'dir. Şimdi Bohr yarıçapı şöyle ifade ediyor. R0 çarpı N kare bölü Z. Tabi Bohr atom modeli nerede geçerli? Tek elektronlu kalmış atomlarda, tek elektronlu atomlarda geçerli. O yüzden burada lityum normalde atom numarası 3, 2 elektronu kaybedince bir tane elektronu kalıyor ve Bohr bunun için kullanılabilir. Çünkü çok elektronlu atomları desteklemiyor Bohr atom modeli. Şimdi önce şey için yazalım. Lityum için yazalım. R1 eşittir. R0 sabit bir sayı. Yörünge numarası 1'miş. 1'in karesi 1. Lityumun atom numarası 3'tür. Bölü 3. Şimdi hidrojen için yazıyorum. R0 sabit. Üçüncü yörüngesi 3'ün karesi. N'in karesini alacağız. Üçüncü yörüngenin karesi bölü hidrojenin atom numarası 1'dir. Şunları sadeleştirdiğimizde bunlar gider. Şurada 1 bölü 3 kalır. Burada da 1 bölü 9 gelir. Dolayısıyla bunlar çarpıldığı zaman 1 bölü 27 yarıçapları arasındaki orandır. Bohr atom modeline göre hidrojen atomunun ikinci yörüngedeki elektronunun çizgisel momentumu P1, üçüncü yörüngedeki çizgisel momentumu P2'dir. Bunlar arasındaki oranı istiyor. Hız arkadaşlar neydi? Z bölü N'di. Atom numarasının yörünge numarasına oranı. Dolayısıyla ikinci yörüngede hidrojenin hızı V1 de diyelim ona V1. İşte V olursa V bölü 1, V bölü 2 pardon. Üçüncü yörüngedeki hız V bölü 3 olur. Çizgisel momentum nedir? Kütle çarpı hızdır. Aynı atom için kütle aynı. M çarpı V bölü 2. Diğeri de M çarpı V bölü 3'tür. Birincisini aynı yazdığımızda 1 bölü 2 kalır. Yukarıya 3 bölü 1 gider. M V'ler sadeleşir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. Soru 16. Bohr atom modeline göre hidrojen atomunda birinci yörüngedeki elektronun bağlanma enerjisi E1, 2 elektronu kaybetmiş lityum atomunun üçüncü yörüngesindeki elektron enerjisi bağlanma enerjisi E2'dir. Bunlar arasındaki oranı istiyor. Genel ifadeyi bir daha yazalım. Eksi R çarpı nedir? Z kare bölü N karedir. Şimdi burada eksi R sabittir. Dolayısıyla oran istediği için bunu yazmamıza gerek yok. Şimdi E1'i yazalım. E1 kim için? Hidrojen. Hidrojenin Z'si ne? 1. 1'in karesi 1 bölü birinci yörüngedeki o da 1. 1'in karesi 1. O zaman ikinciye geçelim. Eksi R'yi yazmadık. Lityum. Lityumun atom numarası 3. 3'ün karesi 9 bölü üçüncü yörünge. 3'ün karesi bir daha 9. Çünkü n kare. Dolayısıyla oranımız 1 olur. Cevabımız C olur. Soru 17. <clears throat> Frank Hertz deneyi ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden yararlanılarak hangilerine ulaşılabilir? Şimdi bir Frank Hertz deneyini bir hatırlayalım. Frank Hertz deneyi şöyle kabaca arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi şunu tekrar çizeyim. Şimdi Frank Hertz şöyle bir deney yapıyor arkadaşlar. Şuradan bir açıklık bırakalım ve buradan elektronlar buraya bombardıman ediliyor. Buradan elektronlar gönderiliyor. İşte diyelim ki burada hidrojen gazı var. Buraya gelen elektronlar hidrojen gazlarıyla çarpışıyorlar. Çarpışmalar sonucunda şuradan bazı elektronlar çıkıyor arkadaşlar. Buradan çıkan elektronlar tabi burada durduruluyor. Bu elektronları durdurmak için verilen enerjilere bakılıyor. Yani elektronları durdurmak için biz burada ne kadar enerji uyguladık? Verilen enerjilere bakıldığı zaman bu enerjilerin sahip olduğu, bu elektronların sahip olduğu enerjiler belli değerlere sahip. Yani her değerde elektron durduramıyorlar. Belli değerlerdeki elektronları durdurdukları için demek ki hidrojenin yörüngelerindeki elektronlarla çarpışıyorlar ve bunlar belli enerji değerlerine karşılık geliyor. Bu kadar enerjiyi kaybediyorlar, çıkıyorlar. Tabi burada illa kaybedecek diye bir şey yok. Mesela elektron hiçbir çarpışma yapmaz ve esnek çarpışma yapar. Aynı enerjiyle de çıkabilir. Hani bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi Frank Hertz deneyinde V hızlandırma gerilimiyle hızlandırılan elektronlar gaz atomlarının bulunduğu ortama gönderilmektedir. Gaz atomlarıyla çarpışan elektronların enerjilerin bir kısmını gaz atomlarına vererek dışarı çıktığı gözlemlenmiştir. Gaz atomlarının her enerji değil belli değerlerdeki enerjileri bu alabilecekleri bu deneyle ispatlanmıştır. Diyor ki Frank Hertz deneyiyle ilgili yukarıda verilen bilgilerden yararlanılarak sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Demek ki elektron enerjisi kesiklidir. Bir kere buna ulaşıyor. Çünkü belli enerji değerleriyle çıkabiliyorlar. Gönderilen elektronlar hiçbir atomu uyarmadan dışarı çıkabilir. Evet ama yukarıdaki ifadeyle bir ilgisi yok. Çünkü soru ne diyor? Yukarıdaki bilgilere göre. Yukarıda böyle bir bilgi vermiş mi? Yok. Bakınız iki doğrudur ama yukarıdaki ifadeyle alakası yok. Elektronların açısal momentumları kesiklidir. Evet, bu da doğru bir ifade ama yukarıdaki ifadeyle bir alakası yok. Bu durumda hangisine ulaşabiliyoruz? A'ya. Yani burada anlatmak istediği A seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimiz de burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin arkadaşlar.